Ay canım benim, sana var ya, sana orada yerim yerim.
Yok ya.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle. Söyle. Ona dedeli ki peşme başımdan. Hasretin ömrüne.
Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkence...
Geçen sefer gene gittik pavyona. İçeri girdim, sahibi geldi. Vay Fikri Bey hoş geldin falan. Dedim nereden tanıyor acaba? Nerede künyeyi görmüş.
Kaç senedir içiyorsun abim sen?
Anasından belli. Ben de öyleyim ben. Ben birinci sınıftan belli içiyorum ben.
Ha, anladım.
Neyime içtik ben bu kadar.
Kaç saatte içiyormuş?
Tut ama şuna tut çekiyorlar.
Müzik koysam rahatsız olur musun?
Ne tür müzik koyacaksın?
Nasıl?
Ne tür müzik koyacaksın?
Allah Allah.
Ben davul müziğini sevmiyorum. Belki anama küfür eder, nereden bileceğim?
Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert.
Ne sert pazılarınız var.
Ellenince sertleşen başka yerlerimiz de var.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı!
Ne var lan? Çay yok, bok için.
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Sana ne benim boyumdan? Ben burada şov yapıyorum.
O ne? Aa, elma.
S koy.
Koydum.
Ne oldu?
Selma.
Kıçına koy.
Ayıp olur canım.
Koy, koy.
Yapma ya, herkesin ortasında olur mu?
Bana gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim, ben o sözden caydım.
Yalnız zamparalık istemem ha.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez.
Ne çekilmez?
Niyet.
Çektim tetiği birini alnından.
Of.
Ya. Birini gözünden.
Yok ya.
Ya.
Allah Allah.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Cappuccino.
İstiyor musunuz hocam?
Acaba kapıyla bağlantısı ne var?
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. İndirdim kaşlarını,
İndirdim taşlarını.
Kes tamam kes. Sen şarkı söyleme.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Sana kefil olduk, iş ekmek verdik. Seninle arkadaşlık ettik, kıyak arkadaşmışsın, helal olsun.
Şabancığım, sen anlarsın.
Ne?
Ne yağı bu?
Bu şey ya.
Ne ya?
Bir hayvanın yağı.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Sen beni böyle yapmasaydın seninle uzun zaman bir hayal kuracaktık. Ben
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Keşke geçen hafta gelseydiniz. Yerli malı haftası vardı.
Yerli malı mı?
Oluyor Şaban Bey?
Mi?
Ne?
Evet mi?